Araç tümü de beğendin mi?
Oo güzel. Bende yok o.
Fazla kişi yok.
Çamaşırı gibi.
Bir kişi geliyor.
It's all about humanity.
Oho, havada vurdum. Çağrı.
About humanity.
Ne manyak vuruştu be. Adamı da var bunun herhalde. Var var çatıda. Çatıda adam. Bir tane daha var çatıda. Hmm, bak
Çatıdakine vurdum bir tane pompalıyla.
ben onu...
Gayet.
Var mı daha çatıda?
Var var.
Bayılttım çatıdakine.
Dur ben onu...
Kafasını gösterip gösterip duruyordu. Beni oynatmaya çalışıyordu. Tek tek dedim.
Aa, ben yumruklayacağım onu, dur.
Aynen yumruklayalım onları. Vurmuyorum kanka.
Selamünaleyküm.
Mermim yok.
Dur dur vurma vurma.
Gelip şunu vursanıza buradakine.
Geldim. Nerede? Altında mı?
Dışarıdaydı. Mermim yok.
Ha duydum sesini.
Bende de pompalı var ya.
Hani dışarıda?
Amına koyayım. Mermi yok. İşaretinde.
Ha, o tarafta.
Arkadan sıkıyor abi.
Bende de bitti mermi ya. dört x istiyorsanız atayım.
Burak tam şurada.
Aynen aynen.
Lan scope'u kapatınca adam gözüküyor. Scope'u açınca yok.
Bak. Böyle bir bug var. Adamda S K S var.
dört x atayım istiyorsan.
Çağır o adamı, ne yapalım?
Kanka çıkıyor şimdi.
Nerede bu adam?
İkinci kat sarı.
Lobi gidiyor bak oraya.
Benim üstümde değil mi?
Yok. Diğeri. Aynen şu an tam üstünde. Çık lan.
Çıkmıyor.
Bu sarının içindeydi değil mi kanka?
Aynen kanka.
Yukarıda yukarıda.
Beni baydı.
Öldürdüm.
Merdivenin dibinde falan bekliyor zannettim, odadaymış.
Pik atıyordu sana.
Nerede bu?
Kanka adam var ciddi. Arkamızda geldiğimiz yerde. Bu Lale bizi beklemiş ha.
He ya.
Kitiniz var mı? Yoksa verin. Al şu kiti al al.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Gerek yok ya, bandajları kullanayım.
At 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 at.
Kitin fazlaysa ben bir tane alırım.
Burak geliyor.
Kanka altı mermim var lan. Hiç mermi yok. Neyse. U M P'ye geçtim.
Kanka araba Yamaha'ymış lan motor.
Geldi buraya.
Var mı adam?
Var var. Araba durdu burada. Çağrı.
Şu beş katlı binada da var adamlar. Bir takım var orada.
Kanka yedi altmış iki mi lazım?
U M P'ye döndüm ya. Mermi sıkıntısı var. Gelsene be Çağrı. Şu şurada durdu araba.
Geleceğim.
S L R var burada.
Geliyorum ben de.
Arka sıkıyor ama bize bak gelecekler şimdi bize.
Burada burada.
Hangi bina mı?
Beş kat.
Gene beni baydı, bayıldılar. Göstermeyin bence hiç.
Sen kıpırdama. Geliyor.
Ben binanın arkasında dolaşıyorum. Oradan kaldırırsınız ya.
Çok bomba.
Birini bitirdim ben. Biri kaldı evin üstünde.
Üst katında mı?
Hı hı. Kaçmış buradan. Ha, yan yan binada.
Nerede?
Canı çok az.
Gördüm.
Canı çok az.
Bakıyorum.
Aldım gel.
Bot beni vuruyor. Yardım edin, bot vuruyor. Can basamadan bota öldüm ya.
Geliyorum. Geliyorum.
Alıyor bot beni.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Öldüm öldüm.
Oha.
Canım bir de can basarken öldürdü ya.
Çok fazla vurdu bot sana.
Oğlum adam kaskı çıkarmış lan Burak.
Ben izliyorum sizi.
O kim?
otuzdan otuzdan sıkıyorlar.
Biri uçak kötü. Aman aman aman.
Aman kavra geç kavra geç.
Acele gel, acele, bir numara, bir numara.
Ah be. Adam sana kafana mı vurdu bir daha düşünce? Çok canın gitti.
Nerede tam olarak?
Kanka. Adam şeyde şu anda. Be Red'de olması lazım.
Kırmızı kırmızı sitelerin en üst katında.
Ya.
En üst sol mu?
Evet. Şimdi göstermiyor.
Hani?
Tamam öldü.
Sağdakinin en üst solu ha?
Biri geliyor lan. Ses aldım.
Oha Esalar da yedi.
<laughs> Ölmüyor lan.
Yanağa mı yedi, kafaya mı yedi, bir yere yedi ama.
Bot o da. Bu da bot zaten.
Beni öldür Beni öldüren bot çok vurdu ya.
Hiç sorma yani.
Kaçtı mı, vurdun mu? Botu.
Bunu bu bir yere kaçtı ama bulamadım. Lan ne ara kaçtı?
Çıksın diye sıkıyorum da.
Şuralara baktın mı? Saklanıyor puşt buralara.
Çakal. Yerin dibine girmiş kesin.
Bu muymuş? Buldun mu kanka? O mu?
Ha bu bu.
Hadi drop'a gidelim. Araba getiriyorum.
Kanka
Drop'u işaretlesene.
drop'u işaretleyeceğim, atmadı daha da. Şuradan bir hemen yedi altmış iki alayım. Öyle gidelim. Attı drop'u.
Gel vereceğim.
Drop'u göreceksin gelince zaten. Gel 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 gel. Neyse direkt gidelim.
Aa.
üç kaskı vardı ha.
E drop'tan alırız.
Aynen devam et. Ha doğrudur. Sürekli aynı isimlerle spawnlanıyorlar ya. Araba gitti. Ay.
Yanaklık var mıydı lan orada?
Yak.
Lan nereye gidiyorsun? Dur. <laughs>
<laughs>
Kanka yeleği bırakayım mı sana?
Yelek buluruz. Dursun sen de şimdi de. Benim iki kırık, canı da çok az.
Benim de öyle dal vereyim ben sana bunu.
Şu şuraya şuradan bulalım.
Bulurum ben.
Dur. Şuradan buluruz. Sol taraftan. Arabayı al gel.
Solda.
Biliyorum biliyorum, görüyorum zaten.
Biliyor musun? Tamam tamam. Dağa yatıyor.
Ben yavaş iniyor diye şey yapmıyorum.
Dağın tepeye yok. Buraya yatıyor. Güzel. Buldaya koy kanka bizim. Taksiyi. Tamam bura güzel.
Bundan ne çıktı? Çöp.
Yeleği aldım.
Ben benim kaskım falan var.
Çantayı al.
Çanta da var.
M iki yüz kırk dokuz alayım mı ya? Ne diyorsun?
Al. Zaten dörtlü takımlar geliyor. Full tararsın.
Al bunları attım ben. Alırsın sen bunları. Yanaklık var mı kanka sende?
Yok.
Kaskı saklayacağım.
Motor nerede lan? Hı.
Burada ya Miloş hepsini vurdu ya. Drop daha geliyor.
Aha.
Aynen.
Kanka adam tepede gördüm de.
Gördün mü?
Devam edelim biz. Onu arkalayacağız. Lan.
Kanka ben indin sandım ya.
Yo. Neyse, vurabiliyor mu seni? Vuramasın da.
Vuramıyor da. Şu an safe değil.
Motorun lastiğini alacak.
Gittim Miloş'a denk geldim ya. İki tane sıktım ama o da kaçtı. Son an vurdu arkadaş.
Motoru bir sisleyeyim de.
Miloş'u alıyoruz. Miloş'a dar ediyoruz burayı.
Evet. Aha. Gel gel motora bin.
Kanka dur, iki basmam lazım. Headshot attı.
Oha.
Deyip gidiyoruz değil mi?
Binelim, bunların önünü keseceğiz zaten.
Hadi.
Bindin mi?
Let's go. Uçur. Ölebiliriz. Öldüm ben. Öldüm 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 öldüm. Cana bak. Cana bak.
Ölemezsin. Ölemezsin. Öyle bir dünya yok.
Dur da can basayım oğlum adam gibi.
<laughs> Al bas. Ben de onlara sıkayım.
<laughs> Yelek gitti ya.
Arabaların lastiğini patlatsana bak şurada arabaları.
Enemy!
Buggy kanka. Patlat. Orada bir adam var ha aşağıda. Arabanın baktığı burnunun yönünde. Ağaç var ya, ağacın orada adam.
Kanka iki lastik aldım yeter mi?
Yeter ya, bak tepede adam. Alanı bize verdi. Onlara da verdi ama.
Bekle gelsinler.
Neyse biz yakın durmayalım da ikimiz beraber patlamayalım. Enerjiyi de fulle.
Tek yeleğim yok tek.
Benim yeleği ikiye bölsek iyiydi. <laughs>
Miloş hala vuruyor baksana ya. Terbiyesiz.
Oo.
Oo!
Oo helal. Devam et.
Adam sola kaçtı da. Hadi tamam, şimdi arkadaş tutacak onu. Ama nasıl kaçacaklar? Bizim motorumuz var, biz kaçarız.
Bizim önünde bir tane daha buggy var.
Aşağıda bir tane daha araba var. Onları da patlatsanız aslında.
Evet. Miloş öldü kanka. Gel gel. Ama bekle şu bir geçsin de.
Dur kanka. Bir tane daha var. Bak. Miloş muymuş lan o? Yo Miloş değildi o ya.
Hmm, Milo, Miloş'u, ben Miloş'u vurdum.
Let's go o zaman hadi.
Kili geldi zaten, gördüm ismini.
Ben süreyim mi? Tek yemeyeyim arkada.
Sür. Sür sür. beş elli altı attım.
Önce söyle.
Alana atıyor zaten kanka. Sen devam et. Attı. Lan sağdan sıkıyorlar. Yamaçta dur, bekle bekle. Bot mu lan bu? Yelek var.
Gidelim. Bota baksana.
Drop'u oraya attı.
Drone nerede? Bir matla gidelim oraya.
Gidelim. Motorumuzu alalım ya.
Sağda var. Adam var.
Hı, duydum. O drop'u alalım sana. Ondan sonra onları vuralım, gel. Ben fullüm.
Drop alanda.
Hepsini sen al. Onlar da alanda değil şu an. Ya koşacaklar ya araba.
Tepeye git kanka sen. Adımı kıvır. M iki yüz kırk dokuz.
Ulan.
Kanka adam.
Aa, bir drop daha var lan.
Evin yanında adam var.
Drop'u alıp gelsene.
Burası değil mi? Benim dropluk bir şeyim yok kanka.
Kanka ikinci katta.
Evin üstünde bak, camın dibinden gözüküyor.
Gözüküyordu da artık gözüküyor.
Bu ev değil mi?
Aynen aynen.
Gördüm gördüm.
Sağda açıkta koşuyor. Sağda sağda.
Lan diğeri de orada.
Loot aldı. Onlar çıkmaz kanka.
Aa, biri daha geldi oraya. Arka taraftan. Kardo orası biraz karışık. Aa bak bak koşuyor. Oğlum <laughs> ne yapıyor bu? Bot herhalde. Son anda hareket ediyor falan. Vuramıyorsun ya. O çok sıkıntı bir şey. Orada biri daha var. Çağır bak şurada. Kanka çok gittin ama. Tamam, tek kişi kaldı. Bunu tavalasak mı ne yapsak ya?
Bir görelim de tavalayalım bunu.
Aynen.
Burada da drop varmış. Ne kadar çok drop var.
Evet. Bir tane de bu tarafta var.
İlk, ilk aldığımız bu mu acaba? Oğlum sıkıştım burada.
Sıkıştın mı?
Aynen.
Yapma. Geliyorum.
Gel de sıkıştım yani.
Bombayla düşürürsen çıkabilir.
Kendi bombam da yok.
Bende var. İki tane bombam var. Oo, ben bu senaryoyu biliyorum. Vurayım mı seni?
Vur vur. Tavala. Oha. <laughs>
Olacak mı sence?
Bakalım. Şu an içindeyim duvarın iyice.
Olmadı mı? Motor nerede lan?
Vur bakayım kanka. Orada orada. Sen ne vur? <laughs> Şaka ya.
Bu da olmazsa gideceğim. on beş saniye kaldı. Eyvah.
Bombayla patlatırsan çıkar belki.
Patlattı ya. Yok yok.
<laughs> Hayır.
Kanka yetişmez, gidiyorum ben. <laughs>
Şunun altına nasıl girdim ben ya?
Adam maçı alıyormuş, ne gülerim var ya.
Alıyormuş bir de. Kanka belli etme yerini bence o adam. Bot olsa ortadaydı şimdi. Aynen o tarafta bence de. Arkanda aynen.
Duydum.
Bence
Ne haber lan? <laughs>
ya yine spawn oldu be. üç, üç kask falan spawn oluyor.
Kaç kilim var?
sekiz.
on beşte bende var.
O neymiş ya?
<laughs> Arkadaşlar videoyu like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.